Keşke tüm bu yalanları söylemek yerine seni ne kadar sevdiğimi söyleyebilsem. Haykırsam, fısıldasam. Her şekilde sadece ama sadece sevgimi söylesem. Aşk denen o mucizeyi seninle tanıdım. Sen benim mucizem oldun desem. Seni sevmek en güzel rüyaydı desem. Ama diyemem. O rüyanın sonunda bir kabusa uyandırıldım çünkü.
Ben sana bunları yapmazdım Baran. Bu kötülüklerin yakınından bile geçmezdim. Canım pahasına geçmezdim. Ama söz konusu olan senin canınsa, işte onu korumak için her şeyi yaparım.
Dilan mı aldı ceketimi? Yok, yapmaz o. Acelem var.
Benim de acelem var.
Gerçekten mi?
Evet, işim var.
İşin var.
Evet, işim var. Olamaz mı?
İlla ki vardır.
Baran'ımın bu son hamlesi şirketimiz için çok önemli oldu anacığım. Sunum yapacağı şirket alanında lider. O gerdanlığa o kadar emek verdi ki sanki bir sanat eseri çıkardı ortaya.
Çok çalıştı evladım. Her zamanki gibi hem aklını hem yüreğini ortaya koydu.
Doğru diyorsun anacığım. Tabii ki işin içinde manevi değeri olunca annesine adayacağı şeye yüreğini koyuyor. Bütün sevgisini o eserle armağan etmek istiyor.
Tüm hasretini döküyor değil mi?
Öyle anacığım, öyle. Sanki annesiyle hem bir kavuşma hem de gerçek bir veda. İçinde biriktirdiği bütün sözler o gerdanlıkta.
İnsanın yüreğini ortaya koyarak yaptığı işte başarısız olması mümkün mü? Haliyle Karabeyler için yeni ve çok parlak bir dönem bizi bekliyor diyebiliriz anacığım.
Maşallah maşallah. Adımız dünyaya yayılacak desenize.
Muhakkak oğlum. Baran'ım itibarımıza itibar katacak.
Bu lansman ailemiz ve Karabeyler için çok çok önemli. Baran'ım da bu bilinçle çok çalıştı anacığım.
Ona en ufak zarar gelmesini istemeyen ben. En değer verdiği şeylere, adına, ailesine, hatıralarına zarar vereceğim. Baran için acılara siper ederken kendimi, yine en zayıf noktasından ben vuracağım onu. Allah'ım nasıl bir çukura düştüm ben. Ne yana dönsem karanlık. Nereye elimi uzatsam boşluk. Ne bir umut var, ne tutunacak bir dal.